Arkadaşlar merhaba. Yeni bir oyun videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bugün Marco Polo G sekiz bin iki yüz V bir nokta sıfır modunu Euro Truck Simulator oyunumuzun içerisine aktaracağız ve sonra bunu deneyimleyeceğiz. Şimdi birlikte bunun nasıl yapılacağını görelim. Arkadaşlar, bu dosyanın linkini açıklama kısmında vereceğim. Bu dosyayı indirip açtıktan sonra şurada S C S uzantılı dosyalar var. Bunları bilgisayarıma giriyoruz. Belgelere, belgelerde Euro Truck Simulator'ın içerisine girdikten sonra mod klasörünü görüyoruz. Mod klasörünü açtıktan sonra şöyle yan yana getiriyorum. Bu üç S C S uzantılı dosyayı seçip şöyle mod klasörümüzün içerisine aktarıyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı kapatalım. Bunu da kapatalım. Şimdi oyunumuzu bir başlatalım arkadaşlar. Oyunumuzun açılmasını bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar, oyun açıldıktan sonra burada modlar kısmı var. Modlar kısmına geliyoruz. Bakın görüyorsunuz. Şöyle otobüslerimiz yüklenmiş. Bunları seçip şöyle bir seçelim. Ancak şöyle sırasıyla Türkiye dos e, haritamızı en üste alıyoruz. Neden? Çünkü doğru bir şekilde çalışması için. Şimdi arkadaşlar burada otobüsleri ekledik. Değişiklikleri onayla diyoruz. Kariyere devam et diyelim. Şimdi arkadaşlar bu otobüsleri nasıl alacağımızı size göstereceğim. Bu artık mod olarak haritamızın içerisine yüklendi. Haritamızın içerisine yüklendikten sonra biz bunu çekici alır gibi işte bu otobüsleri satın alacağız. Birazcık daha bekliyoruz.
Tabii ki bunun için bazı noktalara dikkat etmeniz lazım. Bir kere garajınızda yerin olması lazım. Çekiciyi alıp o garaja yerleştirmek için garajda e, yer olması lazım. Aksi halde alınamayabilir. Çekici yöneticisine bir girelim. Yok, burayı kapatalım. Şimdi arkadaşlar çekici gezgini diyelim. Dona değil. Bir çıkalım buradan. Hmm, nereden alıyorduk? Bir bakalım hızlı bir şekilde. Haritası, şirket çekici yöneticisi diyelim. Harita görünümü diyelim. Şunu bir kapatalım. Heh. Çekici galerilerine geliyoruz arkadaşlar. Burada mod bayine erişin. Buraya giriyoruz. Burada dikkat ederseniz Marco Polo otobüsünü görebiliyoruz. Umarım evet. Tamam diyelim. Düzce'yi seçelim. Düzce'deki garajımızı. Bakın boş yer olmazsa arkadaşlar alamıyorsunuz maalesef. Tamam diyoruz. altmış bin, altmış beş euroya çekicimizi aldık. Özelleştir kısmı vardı. Neyse bunu şimdilik hiç kurcalamayalım. Şöyle çekici. Buradan çıkalım. Şirket çekici yöneticisi diyelim arkadaşlar. Sakarya'ya giriyoruz. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz otobüsümüzü aldık. Hmm, sür diyelim. Evet diyelim. Şimdi bir deneyimleyelim bakalım otobüs nasıl. Ben modifiye yapmadım, renk değiştirmedim. Geldiği haliyle bir inceleyelim. Arkadaşlar şöyle bir bir, iki, heh. Şöyle bir dışarıdan otobüse bakalım. Otobüs güzel. Şimdi şöyle Hareket ettirelim otobüsü. Oo. Güzel. İçerisine girelim arkadaşlar. Biraz gaz veriyorum. Şimdi arkadaşlar, e, otobüsümüz gayet güzel. Kornası bu şekilde. Şöyle bir ana yola bir çıkalım. Bence güzel yani. Şöyle bir dışarıdan bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Otobüsümüz oldukça gösterişli, güzel otobüs. Bunu biz e, özelleştirebiliriz her halükarda. Yani acelesi yok. Dışarıda çok fazla ses var. İçeri girelim. Bence sürüş deneyimi gayet güzel. Yani şu otobüsteki şu hazzı veriyor gerçekten. Aman aman. Kırmızı ışıkta geçtik bu arada. Evet, yeşil ışık yandı. Arkadaşlar otobüs bu şekilde. Açıklama kısmından vereceğim linkten indirebilirsiniz. Zaten kurulum şeklinde size gösterdim. Kurduktan sonra oynamaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.